Merhaba, ben Ayşegül Pala, Türkçe öğretmeniyim. Öncelikle bu platformda sunum yapmamızı sağlayan, bizleri bir araya getiren Talim Terbiye Kurulu'na ve Türk Dil Kurumu'na, ayrıca her şeyi planlayıp emek veren arka planda görevlilere çok teşekkür ediyorum. Sizlere 2024-2025 eğitim öğretim yılında Bartın Merkez İmam Hatip Ortaokulu'nda yürüttüğüm Kültürel Miras Aracı Olarak Yazarlık Atölyesi başlıklı araştırma projemi sunacağım. Bu araştırma niçin gerekli görüldü? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Dil, milli kültür ve değerlerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını sağlayan en güçlü araçlardan biridir. Toplumların topyekün yaşama tarzı olan kültürü şekillendiren, geliştiren, ifade eden ve gelecek nesillere aktararak devamını sağlayan dildir. Bir uygarlığın ana dili incelendiğinde o uygarlığı oluşturan milletin hayata bakışına, değer yargılarına, yaşadığı coğrafyaya ait ayrıntılara, o milletin kimliğine ulaşılır. Dört temel dil becerisini kazandırmayı hedefleyen Türkçe dersi bu açıdan ayrı bir öneme sahiptir. Dil öğretimi de kültür öğelerinin aktarımıyla gerçekleşir. İnsanın geçmişini ve sahip olduğu değerleri anlayabilmesi, dilin taşıdığı kültürel değerleri bilmesiyle mümkündür. Ancak günümüzde dijitalleşme, küreselleşme ve çoktan seçmeli testlerin baskınlığı, yazılı anlatım becerilerine geri dönüt verilememesi, yazılı anlatıma dair etkinliklerin azlığı gibi sebepler öğrencilerin yazılı anlatım becerilerini zayıflatmaktadır. Bunun yanında kültür kavramının taşıyıcılarından olan kültürel miras öğelerine dair konuların öğrencilerin seviyelerini indirgenememesi, gezi ve uygulamaların yetersizliği de öğrencilerin kültürel mirasa duyarlılıklarını ve ilgilerini azaltmaktadır. Bu iki problem bizim araştırmamızın gerekliliğini ön plana çıkardı. Literatürü incelediğimizde öğrencilerin yazma becerilerine yaratıcı yazarlık ile çözüm arayan çokça çalışma bulunmaktadır. Ancak somut kültürel miras unsurlarının yaratıcı yazma becerisini etkilemesine yönelik doğrudan bir araştırma bulunmamaktadır. Sosyal bilgiler dersi çerçevesinde Sayın Işık, halk hikayelerini yaratıcı yazma becerisiyle bütünleştirmiş, Sayın Ay, kültür algısını yaratıcı yazma etkinlikler yoluyla tespit etmeye çalışmıştır. Pardon.
Bizler bu boşluktan hareketle öğrencilerin yazarlık becerilerini geliştirirken aynı zamanda kültürel miras bilincini de kazandırmayı hedefleyen bu projeyi planladık. Bu projeyi farklı yapan ne oldu? Biraz da buna değinmek isterim. Bu çalışmada yazarlık atölyesi yaratıcı yazarlık etkinliklerini somut kültürel miras unsurları ile ilişkilendirerek uygulandı. Arkeolojik gezi ve sanatsal atölyeler, kitaplarla desteklenen yazma süreci, disiplinler arası bir yapıyla öğrencilere bütüncül bir gelişim ortamı sundu. Bu çalışmanın genel amacı ortaokul öğrencilerin yaratıcı yazarlık becerilerini geliştirme sürecinde somut kültürel miras öğelerinin etkisini incelemek ve bu sürecin kültürel miras farkındalıklarına katkısını belirlemektir. Buradan yola çıkarak şu üç soruya cevap aranmıştır. Yazarlık etkinlikleri öğrencilerin yazma sürecine yönelik tutumlarını nasıl etkiledi? Somut kültürel mirasa yönelik farkındalıkları ve bilgi düzeyleri nasıl değişti? Öğrenciler yazma sürecinde hangi deneyimlerden etkilendiler? Bu çalışma öğretmen araştırmacının doğrudan uygulayıcı olduğu nitel araştırma desenlerinden eylem araştırması ile yürütülmüştür. Araştırmacının sürece dahil olması ve uygulamayı geliştirme hedefi bu yöntemin seçilmesinde etkili olmuştur. 2024-2025 eğitim öğretim yılında Merkez İmam Hatip Ortaokulu'ndan 6. sınıf öğrencilerinden 5 kişi, 7. sınıf öğrencilerinden 7 kişi olmak üzere toplam 12 öğrenciyle çalışma yürütülmüştür. Katılımcılar gönüllülük esasına göre ve kolay ulaşılabilir durum örneklemesiyle belirlenmiştir. Veri toplama aracı olarak açık uçlu 13 sorudan oluşan bir anket uygulanmıştır. Ayrıca öğrencilerin atölye sürecinde kaleme aldıkları kültürel miras temalı hikayeler yazma becerilerindeki gelişimi ve temaya dair farkındalık düzeyini yansıtan bir diğer veri kaynağı olarak değerlendirilmiştir. Bu veriler nitel veri analiz teknikleriyle içerik çözümlemesine tabi tutulmuştur. Biraz da uygulamadan bahsetmek istiyorum. Atölye çalışmaları haftada 2 ders saati olmak üzere toplam 30 hafta boyunca gerçekleştirilmiştir. Öğrencilerle birlikte çocuk edebiyatından 4 eser ve yazarlık tekniklerine örnek gösterilebilecek 3 eser okutturulmuştur öğrencilere. Kitaplar proje kapsamında öğrenci sayısınca temin edilmiş ve aynı anda okutturulmuştur. Yaratıcı yazarlık etkinlikleriyle kitaplara dair düşünsel etkinlikler dönüşümsel olarak uygulanmıştır. 3 müze, bir arkeolojik kazı alanı gezisi yapılmıştır. 2 akademisyenle 3 atölye uygulanmıştır. Bunlardan ikisi Bartın Üniversitesi Arkeoloji Bölümü ve aynı zamanda Amasra kazılarını yöneten Kazı Başkanı Profesör Doktor Fatma Bağdatlı Çam, bir diğeri de Güzel Sanatlar Bölümü öğretim üyesi Doktor İsmail Eyüboğlu. Kendisiyle de heykel atölyesi yapılarak hikayedeki seçilen nesne somutlaştırılmaya çalışılmıştır çocukların belleğinde. Bu atölyelerin sonunda Amasra'daki kazılardan çıkan arkeolojik nesnelerden biri seçilmiş ve Amasra'nın tarihi geçmişi dönemlere ayrılarak öğrencilere kura yoluyla paylaştırılmıştır. Her bir öğrenci aynı nesnenin farklı bir dönemini ele alan hikayeleri altı aşamalı hikaye tekniğiyle yazmış. Süreç burada sonlandırılmıştır. Tüm bu sürecin sonunda uygulanan açık uçlu anketten elde edilen veriler açık kodlama yöntemiyle analiz edilmiş, 5 ana tema ve 17 alt tema altında toplanmıştır. Kodlamalar araştırmacı tarafından yapılmış, temalar öğrenci ifadelerine dayalı biçimde geliştirilmiştir. Öğrenci görüşlerinden doğrudan alıntılar analizleri desteklemiştir. Bulgulara geldiğimizde yazarlık süreci için şunları söyleyebiliriz. Atölye sonunda tüm öğrenciler yazılarının geliştiğini ifade etmiştir. En çok fayda sağlanan teknikler olarak öğrencilerin verdiği cevaplarda altı parçalı yazma tekniği 10 öğrenci tarafından faydalı görülmüş. Betimleme tekniği 5 öğrenci tarafından, konuşan nesneler etkinliği 2 öğrenci tarafından, karartma tekniği yine 2 öğrenci tarafından faydalı olarak sıralanmıştır. Okuma ve anlama bölümüne geçtiğimizde 9 öğrenci kitapları keyifli bulmuş, tüm öğrenciler kitapların yazılarını örnek teşkil ederek katkı sağladığını söylemiştir. Kitap analizleri tüm öğrenciler tarafından anlamayı kolaylaştırıcı olarak değerlendirilmiştir. Gezi ve atölye deneyimi olarak incelediğimizde tüm öğrenciler gezilerin arkeoloji ve heykel atölyelerinin kurguyu somutlaştırmada etkili olduğunu vurgulamışlardır. Yazma sürecinde başlangıç ve diyalog yazımında zorlanıldığı belirtilmiş. Gelişme bölümü ise öğrenciler tarafından hem daha keyifli hem de daha kolay bir şekilde yazıldığı ifade edilmiştir. Öğretmen ve arkadaş geri bildirimleri de tüm öğrencilere yararlı bulunmuştur. Kültürel miras farkındalığı ile ilgili sorduğumuz sorulardan çıkan sonuçta da tüm öğrenciler yaşadıkları bölge hakkında yeni bilgiler öğrendiklerini, bu bilgilerin önemli olduğunu belirtmiş, kültürel miras farkındalıklarının arttığını ifade etmiştir.
Tüm öğrenciler yazarlık atölyesine katıldıktan sonra yazma becerilerinin geliştiğini, hayal güçlerinin arttığını ifade etmiştir. 10 öğrenci benzer bir atölyeye tekrar katılmak istediğini belirtirken 2 öğrenci benim için yeterli olmuştur demiştir. Yazarlık süreci aynı zamanda sosyal kazanımları da desteklemiştir. <clears throat> Literatüre baktığımızda benzer çalışmaları yapanlardan Işık çalışmasında halk hikayelerini kullanarak yapılan yaratıcı yazma uygulamalarının öğrenciler tarafından sevildiği, yazmaya karşı olumlu tutum, yazma sevgisi ve ilgisi geliştirdikleri, daha kolay vurgu yapabildiklerini belirtmiştir. Ortaokul öğrencilerinin kültür algılarının incelendiği diğer çalışmada ise Sayın Ay, sanatla bütünleştirilmiş yaratıcı yazma çalışmalarından sosyal bilgilerin farklı becerilerini kazandırmak amacıyla yararlanmanın yaratıcı yazmayı farklı yaklaşımlarla bütünleştirmeye yönelik çalışmaların olumlu sonuç verdiğini belirtmiştir. Yani literatürde benzer bulunan çalışmalarda da olumlu sonuçlar elde edildiğine dair ifadeler vardır. Araştırmamızın sonucunda yaratıcı yazarlık etkinliklerinin kültürel miras temasıyla uygulanması öğrencilerin yazmaya yönelik tutumlarını olumlu yönde etkilemiş, yazma sürecine katılım motivasyonunu ve özgüvenlerini artırmıştır. Atölyeye katılan öğrenciler arkeoloji ve kültürel miras konularında farkındalık kazanmış, geçmişe ve tarihi eserlere karşı daha duyarlı ve meraklı bir tutum geliştirmiştir. Arkeolojik kazı gezisi, heykel atölyesi, arkeologla yapılan sohbet gibi deneyimsel öğrenme unsurları öğrencilerin yazılarına doğrudan yansımış, bu deneyimler onların hikayelerinde özgün karakterler ve tarihsel mekanlar üretmelerine olanak sağlamıştır. Sürece katılan öğrenciler hem bireysel gelişim hem de sosyal etkileşim açısından kazanımlar elde etmiş, yazma becerilerinde ilerleme olduğunu ifade etmişlerdir. Önerilere geldiğimizde ortaokul düzeyinde yazma becerilerini geliştirmek için kültürel miras temalı yaratıcı yazarlık atölyeleri yaygınlaştırılmalıdır. Eğitim programlarına arkeoloji, müze eğitimi, kültürel miras farkındalığını içeren disiplinler arası etkinlikler entegre edilmelidir. Yazarlık atölyelerinde öğrencilerin deneyimleyerek öğrenmelerini sağlayacak geziler, gözlemler ve uzman buluşmaları arttırılmalıdır. Yazma süreçlerinde öğrencilerin hayal gücünü ve yaratıcılığını destekleyecek oyun temelli ve eğlenceli etkinlikler tercih edilmelidir. Ayrıca değişik illerde yapılabilecek olan bu çalışma, o illerde bulunan üniversiteler, STK'larla işbirliği içine gidilerek veya belediyelerle işbirliği içine gidilerek daha da genişletilebilir.
Kaynakçı olarak çalışmada başvurduğum kaynaklar hem problem durumunu hem yöntemsel yapıyı hem de analiz sürecini destekleyen akademik çalışmalardan oluşmaktadır. Sunumun sonunda bu kaynakların tam listesini burada verdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa alabilirim.
Ayşegül Hocama çok teşekkür ediyoruz sunumu için. Var mıdır salondan sorularımız? Ben bir soru sormak istiyorum salondan sorumuz gelmediyse.
Tamam, <laughs> buyurun.
Belki o sırada da katılımcılarımızı düşünme fırsatı. Aa, bir tane önde var. Önce salondan alalım sorumuzu. Ön tarafta hocam.
Evet. Öncelikle teşekkür ederim. Sunum güzel. O yüzden bir şey söylemeye değer bulduğum için bunu söylüyorum.
Teşekkürler.
Yanlış anlaşılmasın. Ama bir takım sonuçlarındaki yargılar, kesin yargılar, bunu denemeden söyleyemezsiniz.
Hı hı.
Ya da öğrencilerin görüşlerine dayanarak bu sonuçlara varmanız sizi birazcık çalışmanızı zayıflatır.
Evet.
Bunun için deney ve kontrol grubu yapmanız lazım. Yani bunu yapmadığınızda nasıl bir gelişme oluyor, yaptığınızda nasıl bir gelişme oluyor? O zaman farkı görebilirsiniz. Buradaki öznel bir, yani çalışmanın çıktılarından yola çıkarak sizin gözlemlerinizi aktardığınız bir sonuç olabilir.
Hı hı.
Yani bu belki hani bunu yayına dönüştürmek falan isterseniz, bir daha bir çalışma yapmak isterseniz, yani diğerleri de bunu böyle yaparsanız çok daha güzel, değerli bir yani dönütü olan, dönüşü olan bir şey olmuş olur.
Teşekkür ederim hocam.
Yani literatürde bir katkı sağlamış olursunuz. Açık uçlu soruların değerlendirilmesinde 2-3 kişinin uzman değerlendirmesi lazım. Onun da istatistiksel uyum yüzdelerine bakmanız lazım.
Hı hı.
Ondan sonra onları söyleyebilirsiniz. Madem böyle istatistiksel bir çalışma yaptınız.
Tamam.
Yani o yüzden ama bu güzel, hem de sizin bir öğretmen olarak akademiye katılmanız. Tabii bunları bu kadar ileri düzeyde beklenmez. Bu akademide belki şey olmaz ama güzel bir çalışma. Böyle olursa katkısı yüzdesi daha fazla olur. O yüzden söyledim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ben de kısaca sorumu sorayım. Hocam dediniz ki öğrencilerin kültürel miras konusundaki farkındalıkları arttı ya da öğrenciler arttığını ifade ettiler. Bunun somut yansımalarını ders dışında da gözlemlediniz mi? Hem belki öğrenme motivasyonu olarak hem de davranışlarında herhangi bir değişiklik oldu mu?
Evet, şöyle, Amasra'da bu haberlere de yansımıştı. Amasra'da kazılar yapılmaya başlandı. İlk önce bir tane heykel bulundu ve çok heyecanlandırdı bu gerçekten herkesi.
Bu kazılar da devam ediyor. Ben öğrencilerimle yaptığım sohbetlerde hani farkına vardım ki haberleri yok böyle bir şey ve ben Bartın'da yaşıyorum. Amasra 15 dakikadır. Yani Amasra Bartın aynı yer diyeyim size. Peki dedim çocuklar, hani Amasra'daki Arkeoloji Müzesi'ne de mi gitmediniz? Bazıları gitmiş, bazıları gitmemiş. Bunun üzerine benim yazarlık atölyem zaten vardı geçmiş senelerden beri yürüttüğüm. Bu sene yazarlık atölyesini o kapsamda hem arkeoloji alanında çocukların kendi yaşadıkları bölgeden haberdar olmalarını istedim. Yazdığı hikayelerden yola çıkarak söyleyebilirim. Çocukların Amasra tarihiyle ilgili bilgileri yoktu ya da şöyle diyeyim, arkeolojide o antik kentlerde bulunan şehirlerin işte Bedesten gibi değişik mekanlara ait terimsel kavramları bilmiyorlardı. Bunları öğrenmiş oldular, hikayelerine bunu dahil ettiler. Diyelim ki şöyle örnek verirsem daha iyi anlaşılır. Arkeoloji Kazı Başkanı hocamız bize şöyle dedi, işte içeri girdiğinde şehirde ilk önce hamam bulunur. Hani çocukların çok ilginç geldi bu. Dedi niçin hamam girişte? Çünkü dedi şimdiki gibi değil, rahat değil eskiden seyahatler ve şehre temiz olarak girmesi istenir dışarıdan gelen insanın ve o yüzden hamamlar arkeolojik şehirlerin hep girişindedir. Bunun üzerine bunu mesela hikayelerine yansıtanlar olmuş. Veyahut da tarihsel Amasrist ismiyle Amasra'da hükümdarlık yapmış bir kraliçe var. Bunu karakter olarak hikayelerine yansıttılar. Ve sonrasında da tabii arkeolojik buluntulara karşı da hassasiyetlerin de arttığını düşünüyorum. Çünkü bunların korunması ve aynı zamanda bizim ülkemizin bir ürünü olduğunu, bunların korunması gerektiğini, bize katkıların fazla olduğunu öğrenmiş oldular. Bunlar da benim için hani farkındalık yarattığına dair bir izlenim oluşturdu. Yani yapılan ankette de zaten buna dair cevaplar verdiler.
Sonuçlar destekliyor. Hı hı. Çok teşekkür ederiz Ayşegül Pala'ya.
Peki, ben teşekkür ederim. Buyurun hocam.
Son bir soru.
Aslında şöyle, <laughs> aslında paylaşabilirdim de kaldığım yerde kalem kutumun içinde şeyi getirmiştim ben. Böyle bir şey gelebilirse diye flaşımı getirmiştim. Ama o da şu anda şey kaldı, <laughs> odada kaldı. Kusura bakmayın. Ama şöyle biz merak edenler için buraya ben aklıma gelmemiş sunumda İnternet adresini bırakabilirdim. İmam Hatip Ortaokulu, Bartın Merkez İmam Hatip Ortaokulu'nun kendi sayfasında bizim yazarlık atölyemizin, Tükenmez Kalemler Yazarlık Atölyesi olarak bir linki var orada. Oraya tıkladığımızda geçen seneki yazılmış eserlerin kitaplaştırılmış PDF hali var. Bu sene daha eklemedik, ekleyeceğiz. Kitaplaştırmaya çalışıyoruz yine, ödenek bulmaya çalışıyoruz. Ama bastıramasak bile onun linkini oraya ekleyeceğiz. PDF halinde oradan okuyabilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Ayşegül Pala'ya.